Mukbil güzel anneni bana bir anlat bakayım.
Tabii, tabii.
Güzel anne kendisi anlatsın.
<laughs> İnşallah.
<laughs>
Ee, hocam e, babam selamları var. E, biliyorsunuz o da e, uzun dönem Sarıyer Belediye Başkanlığı yaptı. İstanbul Vali Yardımcılığı yaptı.
Aleykümselam. Evet.
E, emniyetten sorumlu. Annem Doktor Günay Yalçın, e, çocuk doktoru. E, bizi e, büyüten e, dünya tatlısı insan inşallah.
Sağ olun. O kendi şeyine girdi.
<laughs> Evet, inşallah. E, hocam bizim de öyle aynı şekilde e, bir insanın sahip olabileceği birçok imkana sahip olmamıza rağmen e, kalbimizdeki o huzuru, kurtuluşu, mutluluğu inşallah sizin e, bana karşı olan sevginiz, sabrınız, şefkatiniz, merhametinizle biz öğrendik inşallah. E, Allah'a yakınlaşmamıza, Allah'ı sevmemize, çok sevmemize vesile oldunuz inşallah. E, Kur'an'ı bilmemize, Kur'an'ı yaşamamıza vesile oldunuz. Allah razı olsun hocam inşallah.
Evet, düzgün yaşıyorlar.
Maşallah. Ah severim ben seni.
<laughs> Maşallah.
<laughs>
Düzgün yaşıyorlar, evet.
Evet.
Kendilerine iyi bakıyorlar.
İnşallah.
Maşallah.
Sizi çok seviyoruz.
Evet.
İyiyiz yani.
Ah severim ben seni.
Yani.
<laughs>
<laughs> Dünya tatlısın sen.
Bence de onlar mutlu, biz de mutluyuz.
Evet inşallah. Evet.
Maşallah.
Kur'an'daki e, sevgi anlayışını hocam biz tam e, sizde gördük inşallah. Herkese olan eşit yaklaşımınız, e, ya Atatürkçü kesime de, Hristiyanlara da, Musevi'ye de, Musevilere de inşallah bakış açınız, onlara sevgi dolu yaklaşımınız e, bizim size yaklaşmamıza da vesile oldu. Çünkü herkese çok büyük sevgi duyuyorsunuz. Biz de onun için sizi çok seviyoruz hocam inşallah.
Maşallah.